Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi çok şükür biz iyiyiz. Vallahi dün akşam biz size söyledik e, sular geliyor geliyor diye. Gelmedi. Kaldı öyle. Az önce geldi arkadaşlar ve çıkmadan önce gelmesi çok iyi oldu. Hemen bütün makineleri çalıştırdım. Depoyu hemen açtık ki dolsun. Bütün bidonları tekrar doldurduk. İyi oldu yani şu an suların gelmesi. Her yer tertemiz oldu. Oh çok şükür. Şimdi de böyle hazırlandık. Çıkıyoruz arkadaşlar. Zaten söylemiştim, bir market alışverişi yapmamız gerekiyor. Annemler gelecek. Zaten evde bayağı şeyler eksildi. E, o yüzden market alışverişi yapacağız inşallah. Bakalım. Evet, böyle birlikte yapalım istedim. Birazdan dediğim gibi çıkacağız. Çocuklar son kez hemen şöyle uyandılar. Bir muz yiyorlar. Öğlen uykusunu yapmışlardı. E, biz de market yapıp Eymen'i alacağız. Burak dedi ki bugün dışarıda yeriz. E, dışarıda yeriz. Ondan sonra artık eve geliriz. Yerleştir, evet vesaire derken o şekilde bugün marketimizde halletmiş olacağız. Yine cümbür cemaat gidiyorsa ama bu sefer Eymensiz. He? Çok sevinen oldu annem geliyor diye. Vallahi biz de çok seviniyoruz. Çok az kaldı bu arada. Birkaç gün, yani bir hafta bile değil. Birkaç gün sonra inşallah buradalar. Öyle, hadi bakalım. Ne yapacağız?
Evet, biz geldik.
Alışveriş yapacağız.
Alışveriş yapacağız gençler. Markete geldik.
Direkt gördüm Sleepy yüzlü altmış dokuz lira, hemen ondan kaptım.
Ha, ucuzlamış değil mi? <laughs> e, Mihra, Mihra'yı alışveriş sepetine koyarız.
<laughs> Ay. Evet.
Mihran da burada kalır.
Bu arada ceketleri hatırladınız mı?
Hop.
İkisi de Eymen'in de.
Evet, Eymen buramızındı.
Şu ayakkabılar da Eymen'in de.
Vay be, nereden nereye işte.
Hepsini de kullandık valla.
He? Güzel kızlarım benim. Ay, ne yapıyorsun sen?
Mira, senin tokan arabada mı kaldı anne?
Kesin arabadadır annesi. Fırlatmıştır arabaya.
Oo, bakışlara. <laughs>
Merhaba. Alkış. Alkış.
Alkış yapalım.
Baba merhaba yapıyor annesi.
Alkış yapalım.
Alkış yap bakalım. Alkış.
Ne oldu?
Merhaba yapıyor.
Uy, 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 uy.
Hadi bakalım girelim mi birazdan? Hadi bakalım. Evet, Beyza Hanım hemen slipleri kaptı.
Kaç tane? Dört tane alalım mı?
Alalım. İndirime girmişken.
Tamam.
Evet, ben de Meyra'nın yanındayım. Meyra. <laughs> Ne yapıyorsun? Hadi bakalım buradan başlayalım. Ya anne ne yapıyor kızım? Hayatım sen bu domatesleri niye alıyorsun?
Ne?
Güzel değil ki bu domatesler.
Ben çok beğendim.
Bak pembeler, bunlar şey olanlar, kötü olanlar.
Nasıl kötü ya? Çok güzel kokuyor.
Allah Allah.
Ben çok beğendim.
Sen bilirsin.
Bunu alalım ya, yemeğe de kullanırız.
Hadi bak. Ben bırakayım mı?
Sen değil, sen yok.
Tamam.
Hayır, biz.
Tamam siz. <laughs> Bakayım mandalina güzelse Eymen'i alalım biraz.
Ya Eymen'im kavun da istiyordu annesi aslında da çok güzel durmuyorlar. Oy benim kızım annesine yardım mı ediyormuş?
Ah.
<laughs> Aferin sana.
Aferin, bakayım birazcık daha alalım. Al.
Ya.
Bak onu da alalım.
Bitti.
Bunu da alalım. Heh, süperiz.
Tamam. Evet. Alışverişimize devam ediyoruz. Hayatım.
Ben bayağı şeyler aldım.
Evet.
Brokoli, karnabahar vesaire bitti.
Oho. Neyse. Gösteririz değil mi onları sonra?
Aynen. Kuzu ıspanak diyor. Bu da kuzu ıspanak.
Neymiş farkı?
Bu daha ucuz.
Ucuz olanı al.
<laughs> Ama bir de şey, bu daha fazla. Gerek yok o kadara.
Aynen öyle sultanım. Al yaparız.
Şöyle alalım. Geçen
Bayağıdır mantar da sanki yapmıyoruz. Mantar da alabiliriz.
annem seviyor bir de mantarı.
Değil mi?
Mantar da alalım.
Hayatım bak baby patates diyor.
Bebek bu da çok güzel oluyor biliyor musun ya?
Sen seversin. Kajun çeşnili mi?
Yemeklerin yanında.
Allah Allah.
Bakayım.
Enteresan. Şu neymiş?
Bir tane alalım ya da iki tane mi alalım bak?
Sarımsak ezmesi. Bilmiyorum hayatım. Neyle kullanılıyor bunlar?
yirmi lira. Bunları direktmen böyle dışıyla pişiriyorsun, baharatlıyorsun.
Aha. Ha, bak mikrodalga diyor. yedi dakika falan diyor.
Mantarlı bir sos da yapılabilirler üstüne.
Allah Allah. Neyse bakalım.
Bir tane alalım diyorum.
Tamam.
Bir tane.
Hayatım, evin önüne alalım mı şunlardan?
<laughs> Ben hiçbir zaman hayır demem biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum. Ya diyorum ki biraz alalım. Annem gelince kabak tatlısı yaparız.
Aynen. Az yeter ya.
Hangisini?
Enisenin de yiyeceğini sanmıyorum.
Tamam. Şu nasıl? Şu.
Aynen çok güzel.
Tamam.
Alalım.
Çok güzel.
Tatlı patates aldım biliyor musun?
Evet, böyle baby. Bu, bu.
Şey, tatlı.
Ha başka mı?
Bir de tatlı patates de aldım.
Ha tamam.
Normal patates var da evde.
Sen seversin.
Evet. Kivi alalım ya.
Alalım canım. Baksana senin sevdiğin erikten de var.
Aa, aslında o e, Alman tatlısı var ya bir tane bununla yapılıyor.
Sert. Oo Beyza Hanım.
Onu mu yapsak?
Kralsın sen.
Alalım onu yapalım. Ha, anne.
Alalım hadi.
Daha ne olduğunu bilmiyorsun ama.
Ne oldu ne oldu?
Hani bunu al.
Efendim?
Bir de bakıyor üstüne. Hadi kestane alalım mı?
Mihran neymiş o? Ya kestane vakti değil ama bilmiyorum güzel midir?
Değil mi?
Evet.
Bunu al babacığım.
Ee, yani aynen zamanı olmadığı için bilmiyorum.
Boş ver o zaman kestane vakti değil.
Bir tane mango alayım mı yeriz olgunlaşınca?
Olur.
Nasıl bir sabuna ihtiyacımız var sultanım?
El sabunu. Beni mi çekiyor?
Evet.
Beyaz olması tercihimdir. <laughs> Aa bak çamaşır suyu.
<laughs> Dur. Şeyler nerede? Heh, sen oradan onu al canım. Ben de sabunlara bakayım diyeceğim de burada olması lazım. Çamaşır suyu. Allah Allah. Şunlar ne hayatım?
Nasıl?
Yüzey temizleyicisi diyor.
Bunlar yüzey. Belki el sabun yerlerindedir ya.
Tamam. Hadi gidelim o zaman.
Evet arkadaşlar biz eve geldik. Eymen Burak'ımızı da aldık. Ben en son Eymen Burak'ı aldıktan sonra File Market'e tekrar gittim. Bütün buzluk ürünlerini kaptım. Öylelikle geldik ki erimesinler. Şöyle kocaman bir alışveriş oldu. Hemen sizlerle de paylaşacağım. E, buzluk ürünleri de gösteririm inşallah. Öyle valla. Eymen Buğra birazdan online İngilizce dersi var. Ona geçecek. Kızları da birazdan yatıracağız. Efendim?
Evet, uçurtma yapacağız. <laughs> Evet, ben de şimdi hemen size aldıklarımızı bir göstereyim. Evet arkadaşlar, şu köşeden başlayayım dedim. İlk önce ekstradan şöyle içme suyu aldık ki bunu e, verandadaki alt dolaba koyacağız. Eğer ki sularımız giderse, suyumuz biterse de şöyle e, içme suyumuz olsun diye. Şöyle kızlara ben aslında sipariş verdim. E, yüz seksen adetli ama o daha gelmediği için dedik tekrar bir tane şöyle alalım. Bez aldık. Sonrasında şurada şu iki paket sandviç ekmeği aldık. Tatlı patates aldım. Ay ben bunu e, evlenmeden önce çok yiyordum. Sonra bir daha öyle yemedim. Açıkçası hiç de öyle şey yapmadım ama e, çok çok sevdiğim bir şey aslında. Böyle sarımsaklı yoğurt da bunu da böyle fırına vereceksiniz. Ba- bol baharatla ve o tatlımsı baharatımsı şeyle bir de o sarımsaklı sosa bandırarak çok hoşuma gidiyor. Onu tekrar yapayım dedim. Böyle tatlı patates aldım. Bayağı sebze eksiği vardı bu arada. Full sebzeler falan aldık. Et kıyma almadık. Onları sipariş verdik. Yarın alacağız inşallah. E, kasabımızdan. Şöyle e, kabak aldım. Bal kabağı aldık. Ondan sonra şurada taze yeşil soğanımız var. Şurada kedi dili aldık. Hani dedim dursun. Brokoli, ay en sevdiğim şeyler brokoli, işte e, karnabaharlı bir şekilde böyle başamel soslu fırına verip böyle üstü kaşar güzel oluyor. Ondan sonra şöyle havucumuz var, domatesimiz var. Toz deterjan aldım. E, şöyle makine tuzu aldım. Sonra şöyle e, iki tane çamaşır suyu aldım. Yumuşatıcı aldım şu Bingo'nun. Bir de şöyle iki tane e, beyaz sirke aldım arkadaşlar. Şurada şu Asperox'un Sparks Diamond e, tabletleri aşırı iyi. İnanın. Yani aşırı aşırı iyi. Hiç aratmıyor. Sürekli artık elim buna gidiyor. BioBelinda'nınkini kullanıyordum. Efendim anneciğim?
Bir şeyler yapacağım.
Tamam annem. BioBelinda'nınkini kullanıyordum. Ondan da çok memnundum ama bu işte o bildiğiniz harbiden o şey e, markaların muadili arkadaşlar. Yani bu. E, Renax'ta kullandım. O da hani kötü değildi ama bu daha iyi arkadaşlar. O yüzden şu an elim hep buna gidiyor. Çünkü BioBelinda'nınki bitince e, bunu bir idareten almıştım. Birçok işte övüyordu. Muhteşem bir şey. Şöyle tuvalet e, V C blok aldım. E, evet, sonrasında devam edelim. Şöyle parlatıcı aldım. Sonra e, şöyle el sabunu tamamen biz böyle e, üç litrelik alıyoruz. O bitti. Ondan aldık. Biz normalde kedi ve köpek mamasını on kiloluk alıyoruz arkadaşlar. Gittiğimiz pet shop'ta istediğimiz gibi bulamadığımız için şu anda böyle küçük paket halinde aldık. İnternetten muhtemelen sipariş vereceğim ya da e, herhangi farklı bir yere gidip e, büyük bulursak o şekilde alacağız. Şöyle e, Fıstığın maması, kedilere de e, şöyle kedi maması aldık. Sonrasında şöyle e, Haras'ın şu bohça mantısından aldım. Denemek istiyorum. Ay bir de ben geçen şu İtalyan humusunu aldım. Harika çıktı. O kadar lezzetliydi ki tekrar ondan aldım. Bir de şu balkanik humus köz biberli olanı da denemek için aldım. Sonrasında şöyle ketçabımız var. Ee, minik böyle şeker domateslerden var. Ranch sosumuz var. Şöyle iki tane kaymaksız yoğurt aldım. Yoğurt büyük paket yoktu. Ben de böyle iki tane orta boy aldım. Burak şöyle boza aldı kendine. Bakın bu şekilde. Sonrasında şurada iki tane kaşar peyniri var. Bir tane şöyle tel peyniri bitti. Tel peyniri aldım. Hindistan cevizi aldım. Sonra şöyle iki tane konserve mısır. Burada da sarı leblebi. Ondan sonra kuru üzüm. Kre
Bozam nerede benim? Heh. Sarılar değil, bozayla olacak.
He. Ee, bir de cranberry aldım. Bunları ben salataya koyuyorum. Çok güzel oluyor. Ondan sonra şöyle şekerli vanilin, kabartma tozu. Efendim anneciğim.
Batman'e bak şimdi. Bak, bak, bak hiç düşmeden alıyor.
Uy. Evet, hadi bakalım. Ondan harikasın Eymen. Şöyle pudra şekeri. Ondan sonra şöyle ceviz içi aldım. Ya zaten bu üçü direkt salatalara. Çok seviyorum. Sucuğumuz var. Otlu peyniri Burak bayıldı. O yüzden tekrardan aldık bu şekilde. Şöyle kolot peyniri kuymağımız için, bizim meşhur evdeki kuymak pazarlarımız için. Şöyle burger peyniri bu şekilde. Küp şeker bitti bizde. Tekrar ondan aldım. Şöyle e, ballı buğday patlağı aldık. Bu arada ben bunu Almanya'da Allah'ım o kadar severek yiyordum ki. E, burada bir türlü hep istediğim gibi bulamadım. Ama bu bildiğiniz Almanya'dakiyle aynısı. Ara sıra BİM'e geliyormuş birkaç kişi dedi ama her zaman değil. E, şey File Market'te hep var ve bildiğiniz Almanya'dakiyle aynı arkadaşlar. Kellogg's. Çok seviyorum. <laughs> Sonra iki tane şöyle beyaz çikolata aldım. Bir şey yaparsam beyaz çikolata gerekirse şöyle bulunsun dedim. Şurada süt reçeli buldum. Dedim bir deneyeyim bakalım ve süt reçeliyle çok güzel böyle tatlı kremaları vesaire de yapılıyor. Belki deneriz. Kornişon turşusu, sonra enisem jalapeno turşusu çok seviyor. Ondan aldım. Ondan sonra şöyle garnitürümüz var. Şöyle iki tane Yasemin kokulu pirinç aldım. Sonra devam edelim. Şurada söylemediğim bir şey yok diye düşünüyorum. <laughs> Gelelim buraya. Şöyle şu Hint salamdan aldım. Haras'ın. Bunu çok beğendim bu arada. Şöyle iki tane. Ondan sonra yine şu sprey kremadan aldık.
Şöyle e, patlatmalık mısır. Sonra bunu Burak aldı. Şöyle ekşi ekşi şeker.
Şöyle
üç tane makarna aldık. Sonra defne yaprağı. Şöyle unumuz e, bitti bitecek un aldık. Şunlar da altmış dokuz liraya ucuzlamış dedim. Hemen şöyle alayım dört tane. Şöyle minik e, bebek patateslerden aldım. Bunu da e, yapmak için sabırsızlanıyorum. Sonrasında fıstığımıza şöyle e, köpek şeyi aldık, stiği aldık. Böyle dişleri falan için güzel olur diye düşündük. Ondan sonra gelelim şurada sebzelerimize. Kırmızı biberimiz var. Şöyle kırmızı şey mor soğanımız var. Normal soğanla patates vardı. Dedim e, şöyle mordan alayım. Böyle görünce alıyorum mor soğandan. E, köy biberi, taze fasulye, ondan sonra salatalık. Şöyle mürdüm eriği aldım. Tekrar şu Alman pastasından yapasım var böyle mürdüm erikli. Genelde böyle son zamanlarda hep elmalı yapıyordum onu ama mürdüm eriğiyle daha güzel. Şöyle güzel de erik bulunca dedim ki alayım. Şöyle bir tane mango aldık. Şöyle kıvırcığımız var. Karnabaharımız var. Şöyle mantarımız var.
Anne, anne, uçurtma ne zaman yapacağım?
Maydanoz. Efendim? Neyi?
Uçurtma ne zaman yapacağım?
Online dersinden sonra yapacağız, tamam mı? Tamam. Evet, şöyle sarımsak var. Bir de şöyle ıspanak bu şekilde. Vallahi sanırım alışveriş bu şekilde miydi?
Evet.
Sanırım bu kadardı arkadaşlar. Şöyle bütün alışverişimizi ben şimdi toparlayacağım bir güzel.
Buradan geçelim.
Ee, evet, Eymen de biraz öksürmeye başladı. Hemen bir öksürük e, bitkisel şurup vereceğim.
Şimdi birazdan hava yapacağız.
Aynen, havada yaparız. Öylelikle inşallah hasta olmadan atlatır. Bu arada biliyorsunuz genelde böyle çocuklar okula başlayınca çok fazla hasta oluyorlar. Ama çok şükür Allah'ım nazar değmesin. Eymen Buğra falan öyle kapmadı arkadaşlar. Öyle hani e, okula gidemiyor, hasta oldu vesaire olmadı çok şükür. Bunu ben hem zaten hep oyun gruplarına ve kum havuzuna vesaire gittiğine bağlıyorum. Bir de e, biz böyle hava veriyoruz. Zaten alerji doktoru demişti, yani onların direkt bronşit oluyorlar arkadaşlar. E, hava alsınlar diye kış aylarında hele ki. O yüzden hemen hava veriyoruz. Bitkisel şurup, bir de Ruşen'in bu gaz giderici yağ deniliyor ama her şeyi kullanabiliyorsunuz. Böyle odalarına e, böyle selpa iki üç damla koyuyorum. O bütün atmosferde o böyle şey hafif mentolüm, mentolümsü bir kokusu oluyor. E, çok iyi geliyor çocuklara. Burunları falan da hep açık oluyor. Çok şükür hiçbir şey yaşamadık. Vallahi yaşamayalım inşallah. Şimdi böyle baktık bugün öksürüyor. Hemen bitkisel bir şurup, bir de hava yapalım dedik. E, direkt hani kapmadan atlatsın yani. Evet, ben şimdi şunları kaldıracağım. Bu arada ay bir kargo geldi. Ben bunu kendim sipariş verdim arkadaşlar. Herhangi bir işbirliği falan değil. Ama bir tane hediye koymuşlar. Bakayım bu muydu hediye olan? Yok. Şimdi ilk önce kendi aldıklarımı göstereceğim size.
Şimdi ben normalde <laughs> hangi videoda mutfak e, fincan tarafını gösterdim. Dedim ki artık fincan almayacağım. Ama fincan aldım.
Ya he he.
<laughs> Fincan aldım ama bilin bakalım neden. Sebebi var. Ben şimdi ben şimdi ortanca hastasıyım ve ortanca fincanı bulmuşken bunu almasam olmazdı arkadaşlar. Yani buna bir türlü bir yer bulacağım ben. İki tane şöyle ortanca fincanı aldım. Bakın bu şekilde. Sayfa da böyle P M diye bir şey. Bu arada bir takipçi attı bana bu sayfayı. Ortanca fincanı görünce bayıldım. Şöyle bir tane pembeli aldım bu modelden. Bir tane de bu şekilde taç gibi olan mor ortancalardan aldım. Bana da bir tane hediye koymuşlar. Şöyle. Şöyle kedili bir tane. Bakın şöyle kedi. Çok çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bir işbirliği falan değil arkadaşlar. Kendim almış oldum ama.
Bir tık ses çıkabilir iki saniye. Tamam.
Tamam. <laughs> Ama böyle bir hediye koymuşlar sağ olsunlar. Öyle arkadaşlar. Şimdi şuraları toparlayalım. Çocukları yatıralım. Teker teker hava oluyorlar. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Bu arada yine en sonki market alışveriş gibi unutuyordum arkadaşlar. Buzluk ürünlerini aldım. Kuşkonmaz aldım. <laughs> E, fiyatı uygundu, o yüzden aldım arkadaşlar. Şöyle fish fingers aldım. Fishmek falan yaparız diye düşündüm. Şöyle tereyağlı su böreği aldım. Bu arada bunun boşnak böreğini denemiştik. Çok güzeldi. O yüzden su böreğini de denemek istedim. Falafeli fiyatı uygun ama çok lezzetli bu arada. Böyle lavaş arası özel soslarla, harçlarla dehşet güzel olur. Sonra meşhur elmalı tarttan aldım. Bunu zaten üçüncü alışım. Çok beğeniyorum. Bir de şu e, denemek için kafe latte pasta aldık. Şöyle baget ekmeği. Bir de bakayım başka bir şey var mı? Mesela geçen sefer yeni yeni şimdi denemek için e, şöyle patatesli boşnak böreği aldık. Sonra şöyle fındık lahmacun aldık.
Onları şöyle koyalım.
Şurada mesela şu e, minik e, kıymalı pide, kaşarlı pide falan var arkadaşlar. Yani bu şekilde bunları da almış oldum. Bakayım başka bir şey var mı? Yok. E, buzluk ürünlerden de bu şekilde alışveriş yaptım.
Alışverişimi tamamen kaldırdım. Her yeri çok güzel bir şekilde <laughs> yerleştirdim. Şimdi de şöyle e, bidonda benim e, sarmam var. Böyle üç litrelik bidonda. Annem de geleceği için dedim ki şöyle biraz sarma hazırlayayım.
Şöyle bir yandan yapraklarım kaynıyor. Bu arada çok güzel yaprakları e, aldığımda çok tereddüt etmiştim ama çok çok güzel geldi. Böyle bidonda sürekli duruyor. E, istediğim zaman <laughs> çıkarıp yapıyorum. Genelde böyle kuru dolmayla falan yapıyorum. Çünkü iç harçları aynı ama e, bugün sadece sarma yapacağım. Şöyle iç harcımı hazırladım. Bu arada neler koydum ondan bahsedeyim. Pirinç, soğan, sarımsak, e, domates salçası, biber salçası, maydanoz. Ondan sonra aklıma gelmeyen e, zeytinyağı ya da sıvı yağ, artık hangisini isterseniz. E, nar ekşisi, sonra tuz, karabiber, pul biber, nane, sumak. Bu şekilde e, bir harç hazırladım. Çok çok güzel oldu. Çok da lezzetli oluyor. Bu arada ben suyunu da şey yapıyorum. Suyunu nar ekşisi gezdiriyorum. E, şu ara öyle yapıyorum. Çünkü iç harcına da koyuyorum. Böyle ekşi ekşi çok lezzetli oluyor. E, nar ekşisi gezdiriyorum. Sonra bir de su. O şekilde arkadaşlar çok lezzetli oluyor söyleyebilirim. Evet. Bunlar kaynasın bir. Sonra ben T V karşısında bunları bir güzel sarayım.
Evet arkadaşlar, şöyle sarmalarımı bir güzel sardım. Hatta bir tenceremi pişirdim. Bir tencere daha çıktı. Onu ama buzluğa attım arkadaşlar. Böyle misafirlerim gelince falan çıkarım diye düşündüm. Bu şekilde tencerem full. Bu arada her tarafını da çekemiyorum çünkü yansıyacağım. Ee, ama çok güzel oldu. Vallahi öyle de bir harç hazırlamışım ki arkadaşlar. Yani böyle şey bol bol. O yüzden <laughs> bol bol sarma yapmış oldum. Olsun yani. Bunu şey için yaptım. Böyle aperatif ağzımıza atarız. Böyle yoğurtla beraber falan güzel olur. Çocuklar seviyor. Annem çok sever. Nar ekşili falan güzel oluyor. Bu şekilde böyle bu da hazır. Annemler yarın akşam gelecek. Dediğim gibi bu böyle soğuk soğuk ağza atmalık olarak yapıldı. Öyle.